İstanbul Emniyet Müdürlüğü uyuşturucuyla mücadele kapsamında sabaha karşı kent genelinde yüzlerce polisin katılımıyla kökünü kurutma operasyonu gerçekleştirdi. Operasyonun ardından İstanbul Emniyet Müdürlüğü'nün Vatan Yerleşkesi'nde basın açıklaması yapan İçişleri Bakanı Süleyman Soylu çalışmaya ilişkin detayları paylaştı. Bakan Soylu yaklaşık 16 aydır yürütülen operasyon kapsamında teknik takip ve izlemelerin gerçekleştirildiğini ve saat 04 itibarıyla da İstanbul genelinde harekete geçildiğini aktardı. Operasyon kapsamında titiz bir çalışma yürütüldüğünü dile getiren Soylu şunları kaydetti.
Yaklaşık 16 aydır hem teknik takip ve izlemeler gerçekleştirildi ve böylece bu sabah itibariyle saat 4'te arkadaşlarımızı İstanbul Emniyetindeki kıymetli polis arkadaşlarımızı, narkotik ekiplerimizi İstanbul Valimiz, İstanbul Emniyet Müdürümüz, Narkotik Başkanımız, İl Jandarma Komutanımız ve İl Sahil Güvenlik Komutanımız ve o saatte Emniyet Genel Müdürümüz de yanımızdaydı. O şimdi ayrıldı, Diyarbakır'a gitti. Kahramanlarımızı yola çıkardık. 900 personelimiz, hedef 175 kişiydi ve 16 aydır yapılan ara yakalamalarda toplam 106 kişi de suçlu da gözaltına alındı ve bunun önemli bölümü tutuklanmıştı. Ve sabah 175 kişi için 42. Kökünü Kurutma Operasyonu'nda 161 kişi gözaltına alındı. Bu operasyonun özelliği şu, bu İstanbul'da kokain dağıtımını yapan ekip 60 taksi, 35 moto kurye ile birlikte neredeyse eve servis diyebileceğimiz bir şebekenin bunlar dağıtıcıları ve biraz önce söylediğim gibi 16 ay içerisinde hem ara yakalamalar yapıldı hem de bu sabah itibariyle 161 kişi, toplam 266 kişi bu operasyonla ilgili gözaltına alınmış oldu. Ve geri kalan 14 kişinin de arama çalışmaları devam etmektedir. Hem